Merhaba arkadaşlar, ikinci videoma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün daha farklı bir konuyla karşınızdayım. İlk videoya gelen yorumları değerlendirdim ve daha rahat olabilmek için kamera karşısında gerek aynayla, gerek kendimle ve gerek telefonla çeşitli alıştırmalar yaptım ve zaman içerisinde umuyorum bu heyecanımı yenerim. Ee, arka plana mor bir renk ya da bir nesne koymanın e, bilinçaltınıza gireceğini kolaylaştırdığını söyledi ama şu an bunu koyacak bir yerim yok. O yüzden yani bu kadarı yeterli olur diye umuyorum. Ve onu şöyle gönderiyorum. Şimdi bugün sizden nelerden bahsedeceğim? Bugün size demansa çare, kapitalizme darbe, kenevirden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle böyle iddialı bir başlık olduğunun farkındayım ama video bittiğinde hepinizden nasıl kandırıldık diye hani böyle bir çığlık bekliyorum açıkçası. Çünkü ben de daha fazla araştırırken hani bu böyle miymiş ya falan dediğim çok şey oldu ve bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Ama burada kesinlikle şöyle bir amacım yok. İşte legal olsun, işte dumanlanalım, ye, işte esrar life, hani böyle bir amacım yok uyuşturucu gibi. Çünkü adı üstünde uyuşturucu. Yani bence ömür boyu bir şeye bağımlı olmak çok kötü bir durum. Şimdi baştan uyaracağım zaten. Hani sizin kendi tercihiniz. Eğer böyle bir bağımlılık sürdürmek ya da yaşamak istiyorsanız şu konularda anlaşmamız gerekiyor. Hayatınız boyunca amotivasyonel bir sendrom yaşayacaksınız. Yani yataktan çıkmak bile güç gelecek, normal hayata katılmak sizin için ve ömür boyu böyle bir yaşam süreceksiniz. El kol koordinasyonunuz bozulacak, işlerinizi düzgün yapamayacaksınız. Aynı zamanda erkekler için kısır olma riskiniz var. Kadınlar için yine çocuğunuzun bağımlı doğma riski var esrara. Yani bu riskleri alıyorsanız buyurun için. Bu videoyu aslında iki başlığa ayırabiliriz. Birincisi bu kapitalizme darbe dediğim kısımdan başlayacağım anlatmaya. İkinci kısımda da size nasıl demans, Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalık dediğimiz bu hastalık grubunda kullanabileceğimizden ve bir yapılan bir çalışmadan bahsedeceğim. Tabii ki burada bahsettiğim ilaç kısmı da, sağlık kısmında da bahsedeceğim şey sadece bir madde üzerinden olacak. Bu da tetrahidrokannabinol, çoğunuzun duyduğu, bildiği T H C maddesi. Yani aslında siz kenevir içtiğiniz zaman altı yüzden fazla bileşiğe maruz kalıyorsunuz ve bunun yarısından çoğu aslında kanserojen, bunu bilerek oluyorsunuz. Ama bizim sağlıkta kullandığımız zaman bunu belirli bir dozda ve saf, yani o maddeyi çekip içinden aldığımız şekilde kullanıyoruz. Bu açıdan çok önemli. Yani sakın işte çok da iyiymiş, işte şöyle böyle diyerek bunu kullanmaya çalışmayın. Şimdi o zaman videoya başlayalım ve tabii ki her şeyin bir tarihi olduğu için tarihçeden bahsetmeden geçmek olmaz. Ee, esrar diğer bilinen adıyla cannabis ki bunlar da çeşitli alt gruplara, alt türlere ayrılıyor. Milattan önceki yıllardan beri, yani binlerce yıldır kullanımı olan bir bitki aslında. Pek çoğunuzun tarih e, kitaplarından Alamut Kalesi ya da Semerkant okuduysanız orada da görmüş olacağınız Haşhaşiler, Hasan Sabbah'ın öncülüğünde kurulan ve Alamut Kalesi'nde yaşayan Haşhaşiler tarafından beyin yıkama ritüellerinde kullanılan ve suikastçilerin yetiştirildiği o ritüellerde kullanılıyordu. Hatta assassin kelimesi, yani suikastçı kelimesi de haşhaşi, yani haşhaştan geldiği söyleniyor. Haşhaş da bildiğiniz gibi aslında esrar. Bunun dışında biz yine Mısır'daki Ebers papirüslerinde işte çeşitli Çin tıbbına baktığımız zaman binlerce yıllık bir kaynaktan bahsediyoruz. Yine bu maddenin kullanıldığından bahsediyoruz ve çok çeşitli amaçlarla. Analjezik etkisinden, ağrı kesici etkisinden dolayı kullandıysa diğerine bakıyorsunuz işte iştah açsın diye kullanıyor. Göz içi basıncı düşürmek, işte glikomu tedavi etmek için kullanıyor. Böyle çeşitli amaçlarla kullanıyor. Bunun da aslında bir çeşitli amaçlarla kullanılıyor. Aslında bunun da bir nedeni var. Onu aldığınız zaman vücudunuzdaki tek bir yere etki etmiyor. Farklı yerlere, farklı reseptör dediğimiz amaçlarla etkileştiği için farklı şekillerde tepki alıyorsunuz. Sigara, alkol ve kafeinden sonra en çok bağımlılık yapıcı madde olarak ve en çok kullanılan madde olarak biliniyor esrar. Ana vatanı Orta Asya ve Hindistan aslında esrarın. Aslında bu bitkinin ilk orijinali Cannabis sativa dediğimiz ve diğer varyetelerin atası olduğunu bildiğimiz bir bitki. Şimdi Cannabis ruderalis'i alalım. Bunu kenara atabiliriz çünkü bu yabani olarak yetişen bir türü. Ve tohumlarında, yapraklarında çok az etken madde taşıdığı için aslında çok da kullanılması tercih edilen bir tür değil. İkinci olarak Cannabis indica'yı alabiliriz. Cannabis indica isminden de anlaşılacağı gibi Hint keneviri. Ve aslında bu esrar için insanların en çok suistimal ettiği ve en çok T H C etkin maddesini taşıyan türü. Oldukça yüksek bir ekonomik değere sahip. Yani şöyle anlatayım size. İşte bunun lifini alın, pantolon yapın, işte halat e, dokuyun, halı dokuyun, ayakkabı yapın, işte kağıt yapın, işte tohumunu alın, kuş yemi yapın, yağını alın, yine tohumunu alın, işte biyoyakıt yapın ve üstelik tüm plastik malzemelerini biz e, kenevirden üretebiliyoruz. Ama şu an neden e, petrol türevleri kullanıyoruz diye soracaksınız. Bunun cevabı ilerleyen e, dakikalarda zaten alacaksınız. Bunun dışında kağıt üretebilirsiniz ki bence bu çok etkileyici. Çünkü siz bir ağaçtan, bir ormandan kağıt yapacağınız zaman bunun ağacı düşünün, ekiyorsunuz, işte o büyüyecek, o selülozu tamamlayacak, çoğalacak. on iki seneden fazla bir sene geçiyor. Ama kenevirde bu sadece dört ay ve yani bu da demektir ki sizin veriminiz kaç katına çıkıyor. Ve bunun dışında daha az bir alanda bunu yapabiliyorsunuz ve iklimlerde neredeyse yetişebilen bir bitki. Üstelik ilaçsız tarıma çok elverişli. Çünkü kendi reçinesi ve kendi salgılarından dolayı zaten bu işte böcektir, sinektir, bu zararlılar işin içine giremiyor, yaklaşmıyor bile bitkiye. Yani hiçbir kimyasal kullanmanıza gerek kalmayacak. Üstelik bu Cannabis sativa dediğim türü aslında T H C yani bağımlılık yapıcı olan bu uyuşturucu maddeyi çok da fazla oranda taşımıyor. Yani binde üç civarında taşıyor ki bir insanın buna bağımlı olabilmesi için, atıyorum bunu yetiştiren bir çiftçinin yani çok fazla miktarda bunu kullanması ve suistimal etmesi gerek demek. Tabii ki diğer Hint keneviri dediğimiz indika alt türünde bu öyle değil. O çok fazla, hani çok yüksek miktarda T H C içerdiği için çok kolay suistimal edilebilir. Ama biz burada şu an indikadan bahsediyoruz. Şimdi burada size üç tane isimden bahsedeceğim. Neden yasaklandığı konusuna gelince. Bunlardan birincisi Hearst. bin dokuz yüzlü yıllarda Amerika'daki gazete ve dergilerin çoğu ondan soruluyordu. Yani o bastırıyordu ve aynı zamanda kağıt üreticisiydi. İşte ormanlardan kağıt elde ediyordu ve bunları daha sonra kendi ürettirdiği gazete ve dergilerde kullanılıyordu. E, hal böyle olunca dedik hani kenevirden şu denli bir hani katlarca beş on kat bir verim alabiliriz kağıt konusunda. E, öyle olunca da e, bunu tehdit olarak görüyordu ve tabii ki istemiyordu. Sadece bu mu? Hayır değil. Ee, geçen yıllarda vefat eden Rockefeller'ı biliyorsunuz. Dünyanın en zengin adamı kendisi. Onun da bir petrol şirketi vardı ve biyoyakıt üretilmesi tabii ki onun da işine gelmiyordu. Çünkü bu petrol satamıyorsa ne satacak? Nasıl zengin olacak? E, dolayısıyla kenevir yağı da onun düşmanıydı. Üçüncü isim de Mellon. Mellon da bir e, yine petrol türevli bir plastik üreticisiydi ve yine Amerika'daki büyük isimlerden biriydi. E, kenevirden yine bütün plastik türlerini elde edebiliyoruz. E, onun da işine gelmedi bu durum. E, ne oldu? Bu üç isim bir araya geldi. Dediler ki bizim buna bir dur dememiz lazım. O dönemlerde Amerika başta olmak üzere tüm dünyaya e, kendi mallarını satabilmek için bir araya geldiler. İşte karalama kampanyaları yaptılar. Daha sonra sahte bilim, bilimsel çalışmalar yaptılar bunun için gerçekten. E, ve bu şekilde kenevirin aslında o dönem kökünü kazıdılar. Belki böyle olmasaydı, yani biz yakıtımızı bundan üretseydik, plastiğimizi bundan üretseydik, kağıdımızı bundan üretseydik şu an dert edindiğimiz sorunlar belki çok daha az olacaktı. Küresel ve çevresel açıdan. Şimdi genel kültür bilgimizi alıp kulağımıza küpe yaptıktan sonra konumuza geçelim. Biraz da sağlık konuşalım. Doktor Albayram'ın da aralarında bulunduğu bir çalışma ekibi var. Doktor Önder Albayram bu arada Harvard Tıp Fakültesi'nde nörofarmakoloji bilim dalında çalışmalarını sürdürüyor ve güzel çalışmalara imza atan e, Türk bir hekim. Aslında tüm bunlardan bahsediyorsak, hani sağlıktan ve işte dedik demanstan, Alzheimer'dan, depresyondan bahsedeceğiz. Biraz da beynin yapısından bahsetmek gerekiyor bunu daha iyi anlayabilmek için. Beynimizin olgunlaşma ve işlev sürecinde çok büyük bir role sahip olan Endokannabioid sistem var. Bu sistem bizim iştahımızı, işte stresimizi, duygu durumumuzu, olaylara verdiğimiz tepkilerimizi, çok fazla şeyi etkiliyor. Ve bu yüzden aslında çok önemli bir sistem ve adında anlaşılacağı gibi endo içeride, kannabioid de yine bu kannabis benzeri, yani T H C benzeri kimyasallarla çalıştığı için böyle diyor. Ama bu şu anlama geliyor, yani biz bunu içeriden aslında üretebiliyoruz. Yani beynimiz kendi esrarını üretiyor diyebiliriz. Nasıl ki kendi morfinimizi üretiyoruz, atıyorum örneğin endomorfin gibi. Bunu da öyle bir örnek verebiliriz. Bu endokannabioid sistemin açıklanması ta bin dokuz yüz ellilere kadar dayanıyor aslında. Esrarın etkin maddesi olan T H C'ye çok benzeyen bir maddemiz var, anandamid ve bunun da beynin öğrenmesinde, hafızada ve diğer işlevlerinde modülatör olarak görev yaptığını bildiğimiz bir kimyasal. Beynimizde ve nöronlarımızda farklı yoğunluklarda kannabioid reseptörler var. Bunlara C B reseptörleri diyoruz ve bunlardan en çok ikisini biliyoruz aslında. C B bir ve C B iki reseptörü. Önder Albayram ve ekibi şöyle bir çalışma yapıyor. Amaç yaşlılıkta üretim miktarı çok az, çok aza düşen anandamidi normal eski miktarlarına getirince burada bir fark görülüyor mu? Bir iyileşme süreci söz konusu mu? Tamamen bunu gözlemlemek. Ve tabii ki kontrol grubu olarak da yine genç fareleri de veriyor. Hani sonucu kıyaslayabilmek için. Burada fare kullanılmasının amacı da aslında fare ve insan beyin sistemlerinin oldukça benzer olması bu arada. Ve inanılmaz sonuçlar elde ediliyor. Şöyle ki yaşlı farelerin beyninde gerçekten iyileşme ve bu demansta gerileme görünürken ve beynimizi yaşlandıran dediğimiz pro-aging dediğimiz proteinlerin sentezi dururken anti-aging dediğimiz yaşlanma karşıtı olan proteinlerin üretimi artıyor. İşin diğer ilginç tarafı yine T H C verilen genç farelerde yeterli miktarda anandamid üretebilen farelerde T H C verilmesi sonucu hafıza ve öğrenme güçlükleri çekildiği anlaşıldı. Çünkü zaten yeterli miktarda varken bir de bunun üstüne kat kat T H C koyunca e, ne oldu? Beyin adaptasyon sağlayamadı ve böyle deformitelere yol açtı. Hangi sağlık fakültesine giderseniz gidin, tıp, diş, eczacılık, şu e, sözü görürsünüz. Paracelsus'un böyle dan diye hocaların size ilk derste önüne koyduğu her şey zehirdir, önemli olan dozdur diye o söz. Gerçekten de öyle. Hani bunu senelerce görüyoruz. Burada bahsettiğimiz doz bizim çok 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 az bir doz. Yerine konması gereken e, dozdan bahsediyorum. Ve yine burada yaş, genç farelerde de öğrenme ve hafıza güçlüklerine yol açan da yüksek dozdu. Sizi bağımlı yapabilecek şey yine doz. Sizi öldürebilecek şey de doz. Aslında her şey bunun etrafında dönüyor. Hayat da, hayatımız da bunun etrafında dönüyor. Denge ve e, hayatımız da bunun etrafında dönüyor aslında. Her şey bir dengeden ibaret. Önder Albayram'ın verdiği bilgiye göre Ee, yine İsrail'de çeşitli köyler var. Yine bu Alzheimer, demanslı hastaların e, bakıldığı, yaşlı hastaların olduğu ve orada da aslında T H C kullanılıyor. Şimdi antidepresan ve depresyon kısmına geldiğimizde de şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Bu e, T H C esrar hani yıllardır kullanıldığı için hani etkilerine, yan etkilerine ne olmuştur uzun kullanımda, hani bunları daha iyi gözlemleyebiliyoruz ve o kullanılması daha avantajlı olabilir. Bir ikincisi dediğimiz gibi anandamide çok benzediği için, yani benzi-, beynimizde olan bir maddeye çok benzediği için belki beyin, e, bunu daha iyi tolere edebilir ve daha az yan etkiyle depresyonlar da tedavi edilebilir diye düşünülüyor. E sonuç olarak şunu diyebiliriz, yani bugün sizin önünüzde işte bu öldürücü, bu çok kötü, bunu işte yakın yasaklansın dediğiniz şeyin bile aslında altında pek çok farklı neden yatıyor olabiliyor. Ya da biri bunun propagandasını bu kadar yapıyorsa birinin çıkarı olması gerek yani. Bu çok bariz bir şekilde hepimiz anlayabiliriz. O yüzden siz de böyle gördüğünüz şeyleri direkt aha bu böyleymiş diye onu yargılamaktansa bir bakın altında gerçekten böyle bir şey var mı yok mu? Ee, ona göre kararınızı verebilirsiniz neyi destekleyip desteklemeyeceğiniz konusunda. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Ee, yine makaleyi okumak isterseniz orada sonuçlarıyla beraber e, açıklamalar kısmına koyacağım. Siz de yorumlarınızı, fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Yorumlarda, e, mail yoluyla ya da Instagram'da her yerden bana yazabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loose change for getting down.